Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir poğaça tarifiyle geldim ama çok güzel bir poğaça, gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Şimdi geçelim malzemelerimize. Burada ılıtmış olduğum bir su bardağı suyum var, bir su bardağı sütüm var arkadaşlar. Aynı bardak ölçüyle ılıttım sütümü, suyumu. Burada bir su bardağı sıvı yağım var. Onu da koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Burada 3 yemek kaşığı şekerim var ama dolu dolu değil arkadaşlar. Onu da koydum. Şimdi bir karıştırayım. Mayasını koyacağım. Şöyle şekerimiz erisin. Şimdi mayamızı da koyuyorum. Bir paket kuru maya arkadaşlar, toz maya. Varsa yaş maya da olur arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Kendi uydurmam arkadaşlar. Ben oğlana labne peynir aldım. Hiç almamıştım. İlk defa almıştım. Dedim çocuk bir yesin bakayım nasıl bir şeymiş. O da hiç beğenmedi. Anne nasılmış, ne iyi değil, güzel değilmiş bu dedi. Güzel değilmiş dedi. Ben de dedim dur değerlendireyim. Poğaça yapayım. Şimdi arkadaşlar bir tane yumurtam var. Sarısını aldım. Beyazını ziyan olmasın diye poğaçamızın hamurumuzun içine koyuyorum. Kendi tavuklarımın yumurtası arkadaşlar. Şimdi unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde, çünkü undan una fark eder, yumurtadan fark eder. O yüzden ölçülere dikkat edelim. Şu yağımızı da koyalım. Şimdi burada şöyle kontrollü bir şekilde koyayım. 1, şöyle 2, 3, şöyle 4'ü koyayım arkadaşlar. Normalde 4, 4,5 gidiyor ama bakacağız. Şimdi şurada bir tatlı kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Şöyle onu da koydum. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten çok güzel bir tarif.
Evet arkadaşlar, 5. bardağımızı kontrollü bir şekilde döküyoruz. Herhalde 5'i de alacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi 4-4,5 alıyordu ama yumurta da fark ediyor arkadaşlar. Unun kalitesine göre de fark ediyor. Ben bu unu yeni aldım. Çuvalla alıyordum ben arkadaşlar. Çuval bitti. Bayağı da pahalanmış. 600 milyon olmuş arkadaşlar bir çuval un 50 kiloluk. O yüzden ben de 5 kilo aldım geldim. O da dayanmıyor arkadaşlar. 2 kere ekmek yapıyorum, bitiyor. Şöyle bunun hepsini koyacağım herhalde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar 5 su bardağı un koydum. Hamurumuz da sıçrıyor arkadaşlar. Misafir gelecek herhalde. Buyursun gelsin. Poğaçamızı da yapıyoruz. Birlikte yeriz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Elimi bırakıyor bakın. Şöyle biraz daha şey yapayım. Hamurun güzel yoğruldu arkadaşlar. Yoğurma kabından belli olur. Bakın hiç kenarlarında hamur kalmadı. Elimi de bıraktı hamur. Şimdi ben bunu biraz mayalanmaya bırakacağım. Çünkü tepsi mayası da vereceğiz. Şöyle biraz dursun bir 10 dakika. Gerçekten harika bir hamur oldu. Mayalansın. Görüşürüz arkadaşlar. Üzerine kapak kapatacağım. Evet arkadaşlar, yeterli bu kadar dinlendi. Şöyle tezgahımıza az bir un koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne kadar da güzel. Bak hiçbir tarafına bulaşmamış arkadaşlar hamurumuz. Çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Bayıltıcı bir sıcak var. Şimdi bunu ince olmayacak şekilde birazcık açacağız arkadaşlar. Dedim oğlum dedim boşa gitmez, getir poğaça yapın. Çayla da yersiniz dedim. Yemezsen. Güzel olacağına eminim arkadaşlar.
Şöyle kenarlarına vardıralım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle kenarlarına bastıralım. Kalın yeri kalmasın. Ben bu labneyle arkadaşlar kek yapacaktım. Dedim kekin içine atayım da boşa gitmesin dedim. Sonradan da dedim poğaça yapayım. Şimdi labnemizi sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göz kararı koyuyorum. Bu arkadaşlar aldığım labne. Şöyle bir kesme şeyle arkadaşlar şöyle her tarafına yayıyorum. Elinizle de yayabilirsiniz. Ben elimle yapacaktım ama baktım bunu gördüm. Çekmecede dedim bununla yapayım. Şöyle her tarafına gelsin arkadaşlar. Ben hiç tadına bakmadım arkadaşlar. Oğlan aldıydım ben. Yesin kahvaltıda işe giderken falan diyerekten al arkadaşlar. Onu da beğenmedi. Dedim onun yerine süzme peynir alayım sana. Süzme demişim, krem peynir. Onu sevdi, onu yiyor. Yeterli arkadaşlar bu kadar sürdüğümüz. Şimdi bir ucundan tutup kıvırıyoruz arkadaşlar. İçine doğru sarıyoruz. Çok fazla sıkı sarmayın. Şöyle çekiştire çekiştire sarın arkadaşlar.
Ben de video çekti zannederim arkadaşlar, çekmemiş. Şimdi ben bunları kesiyorum böyle birer parmak kalınlığında tepsime dizeceğim arkadaşlar. Şöyle diziliş şeklinde göstereyim. Evet arkadaşlar, tezgahımı sildim. Şimdi poğaçalarımı yerleştiriyorum. Hava sıcak olunca arkadaşlar hamur da kendini salıyor. Bayağı zorlandım. Yağlı kağıdı serdim tepsime. Şimdi şöyle birazcık bastırayım üzerlerinde. Şöyle hafifçe arkadaşlar, fazla değil. Şöyle bir 10 dakikada tepsi mayası verelim. Hafif kabarsın. Üzerini örtüp fırınımı açtım arkadaşlar. Bu biraz dinleninceye kadar fırınımda sıcaksın. Sıcak fırına koyacağız. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim arkadaşlar. Şöyle dinlensin biraz. Yani kabarsın, tepsi mayası verelim. Sıcaktan ne konuştuğumu da şey yapamıyorum. Aşırı sıcak var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeterli. Şimdi dolabımıza koymuştum yumurtamızın sarısını. Şöyle üzerini kapatmıştım kurumasın diye. Fırınımız da sıcadı. Şimdi yumurtamızın sarısını sürüp beyazını içine koymuştuk. Dediğim gibi arkadaşlar, ben bunu poğaça yapacağım diye özellikle almadım labneyi. Oğlana almıştım, beğenmedi tadını. Dedim boşa gitmesin diye böyle bir şey yapayım dedim. Önce poğaça gibi açıp içine koymak istedim. Sonradan da vazgeçtim. Dedim böyle yapayım, bir değişik olsun. Üzerine bir şey koymayacağım arkadaşlar. Sizler susam, çörek otu, haşhaş neyiniz varsa koyun ama ben bu sefer düz yapacağım. Evet arkadaşlar, fırınıma koyuyorum. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Fırınımı 180 dereceye açmıştım arkadaşlar. Söyledim mi bilmiyorum ama 180 dereceye açtım. Önceden ısındı. Poğaçalarımızı koyduk. Pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Gerçekten harika oldu. Harika gözüküyor daha doğrusu. Altı üstü çok güzel kızarmış. Ben kendime karpuz kestim arkadaşlar. Bu sıcakta ben çay falan içemem. Poğaçayla karpuz yiyeceğim. Eşimle oğluma da çay demledim arkadaşlar burada.
Şimdi bizlere afiyet olsun, sizlere kolay gelsin. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Biz de şimdi tadına bakacağız arkadaşlar. İlk defa yaptım. Kafama göre uydurdum arkadaşlar. Ben onu içine koyacaktım. Yuvarlak yuvarlak beze yapıp içine koyacaktım poğaça gibi. Ama böyle deneyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar bakın altı üstü çok güzel de kızarmış. Üf, çok sıcak. Bakın gerçekten harika tarif. Yumuşacık içi iş. Arkadaşlar gerçekten harika olmuş. Şimdi arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. İyi günler. Benim şey iyi çekmiyor. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.